Bizim geleneğimizde insan kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan oku ile başlayan bir hayata yönelmektedir. Kutsal kitabımız yaşamış olduğumuz hayatımız içerisinde insanları bu hayata faydalı, verimli birer varlık haline getirmeyi amaçlamaktadır. Bu nedenledir ki bu seneki mottomuz kütüphanelerde hayat var. Bir anlamda bu kutsal kitabımızın bizlere yüklediği yükümlülüğü de ortaya koymaktadır. Değerli konuklarımız, şu an içerisinde bulunduğumuz İl Halk Kütüphanemizde yaklaşık 103 bin kitap hayatı insanlara sunmakla okuyucularını beklemektedir. Yine okuyucu sayısı itibariyle 178.565 bin okuru ile Dünya Türkiye'de en çok ve ilk sırada okuru bulunan kütüphanede birlikte bulunmaktayız. Bu rakam siz değerli okuyucularımızın ortaya koyduğu güzel bir faaliyetin sonucu olarak da değerlendirilebilir. Yine ödünç verilen kitaplarımıza baktığımızda yaklaşık 60 bin okurumuz veya 60 bin kitabımız okurumuzun elinden geçmektedir. Yaklaşık 106 bine yakın üyemizle birlikte hizmet vermeye gayret etmekteyiz. Burada bir hususun altını çizmek istiyorum. Şu anda Konya merkez ve ilçelerinde toplam 39 kütüphanemiz bulunmakla birlikte kısa bir zaman içerisinde, yani birkaç hafta sonra Konya'nın plaka sayısına denk düşecek 42 kütüphaneyi okurlarımızla, yavrularımızla buluşturma noktasındayız.
Aşıklar destan yazar dağlarda, kuzusuna kumundura, yıldızına.